Bir varmış, bir yokmuş. Yeşillikler içinde güzel bir köy varmış. Bu köyün tam ortasında kocaman bir bahçe, bahçenin içinde ise herkesin çok sevdiği bir elma ağacı varmış. Ama bu ağaç diğerlerinden farklıymış. Çünkü onun elmaları mavi renkteymiş. Köy halkı bu ağacı çok severmiş. Her yıl bahar geldiğinde ağacın dalları mavi çiçeklerle dolarmış. Sonbaharda ise mavi elmalar pırıl pırıl parlayarak dökülürmüş. Ama kimse bu elmaları yemeye cesaret edemezmiş. Ya sihirliyse diye düşünerek çekinirlermiş. Bir gün köyün en meraklı çocuğu olan Ali ağacın yanına gitmiş ve bir tanesini tatmak istemiş. Küçük elleriyle en parlak elmayı koparıp bir ısırık almış. O anda bir mucize olmuş. Ali'nin ayakları yerden kesilmiş, hafifçe havaya yükselmiş. Şaşkınlıkla kollarını açmış, rüzgar gibi süzülmeye başlamış. Mavi elma ağacının büyülü olduğu doğruymuş. Ali uçmanın tadını çıkarırken köylüler şaşkınlıkla onu izliyorlarmış. Sonra Ali yavaşça yere inmiş ve heyecanla anlatmış. Bu elmalar insanı hafifletiyor ama korkmayın, uçarken çok güzel hissediyorsunuz. Bunu duyan köylüler önce tereddüt etmişler. Ama sonra herkes sırayla birer lokma almış. O gün köyde büyük bir şenlik olmuş. Çocuklar, yaşlılar, hatta köyün en yavaş kaplumbağası bile havalanmış. O günden sonra mavi elma ağacı köyün en büyük neşe kaynağı olmuş. Ama herkes bir kural koymuş. Elmaları sadece paylaşmak ve neşe saçmak için yemek. Bu kuralla birlikte köylüler kimse üzgün olmamış. Çünkü mavi elmalar neşeyle doluymuş. Ve bu masal da burada bitmiş. Mavi elmalar ise ışıl ışıl parlamaya devam etmiş.